Sevgili POLSAN ailesi, emeklilik mi? O zaten cepte. Peki ya ikinci bir emeklilik hakkı daha olsa? İşte tam da burası Polsan'ın farkı. Yıllarca emek verdiniz. Şimdi ikinci bir güvenceyle geleceği taçlandırma zamanı. Polsan'da üç yıl ve üzeri üyelik sadece bir teşekkür değil, ek bir ödeme hakkı da kazandırıyor. Aidatlarınız değerlendiriliyor, görev süreniz boyunca büyüyor ve emeklilikte sizi karşılıyor. Peki normal emeklilikle karşılaştırınca ortaya nasıl bir tablo çıkıyor? iki bin yirmi beş yılında emekli olacak bir POLSAN üyesinin standart emeklilikle alacağı ikramiye bu kadar. POLSAN emekli yardımı artı temettülerle Polsan'dan alacağı ikinci emeklilik ikramiyesi ise bu kadar. Yani Polsan'dan ikinci emeklilikte alacağı ikramiye standart emeklilikten alacağı miktarın yaklaşık yüzde seksen beşi kadar. Bu oran katsayının artması ile önümüzdeki süreçte yüzde yüzü aşacak. yüz elli bin aşan üye sayısı çok yakın zamanda ikiye, uzun vadede üçe katlanınca artacak aidat gelirleri, Çaldağ Yaşam Projesi, Ankara Dikmen, Ankara Sincan, Bursa Nilüfer, Bursa Osman Gazi konut projeleri, Teknokent Projesi, Fişek Fabrikası projesi sayesinde yakın gelecekte temettü oranlarında büyük artışlar olacak. Bu sayede Polsan'ın ikinci emekliliği standart emeklilikten çok daha fazla getiri sağlamış olacak. POLSAN ile hem bugününüzü hem de geleceğinizi güvence altına alın. İkinci emeklilikte güven dolu güçlü bir gelecek Polsan'da. POLSAN, güç, güven, gelecek.